60 dakikaya hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 9 Aralık günlerden Cuma. Hemen konumuza döneceğim. Yücel Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Tonguç hoş geldin. İyi akşamlar.
Merhabalar Zeliha, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Öncelikle Amerika ile başlayacağım. Arkasından hemen Borsa İstanbul'u soracağım sana. Şimdi üfe geldi Kasım ayı. 0,3'lük bir artış var. 0,2'lik bir artış bekleniyordu üfede. Bir önceki 0,3'tü. Yıllık bazda 7,4 artış var. 7,2 bekleniyordu. Şimdi üfede böyle bir durum varken, TÜFE'de bir gerileme görmüşken acaba durumu nasıl okuyoruz FED açısından?
Yani çok tabii Fed'in haftaya yapacağı toplantı kararı etkileyeceğini ben düşün.
Bu arada çok özür dilerim senden. Çok özür dilerim. Son dakika var, onu okuyayım. Denizcilik Genel Müdürlüğü 1 Aralık'tan sonra bakanlık tarafından talep edilen teyit mektubunu sunan 3 ham petrol yüklü tanker İstanbul Boğazı'ndan geçiş yapmıştır. Biraz sonra Başaran Bayrak ve Oral Erdoğan hocamızla beraber bu konuya gireceğiz. Tonguç özür dilerim. Seni dinliyoruz.
Estağfurullah. Yani bugünkü üfe Amerika'dan açıklanan biraz beklentilerin üzerinde gelse de haftaya Fed'in yapacağı toplantı ve alacağı kararı ben çok değiştireceğini düşünmüyorum. Yani şu anda 50 baz puanlık bir faiz artışı ve aslında Powell'ın da biraz daha bir önceki toplantıya göre daha yumuşak söylemler içinde olması bekleniyor. Ama şeyde de yani üfe tarafında gelen bu rakamdan önceki TÜFE verisinde de aslında o geri çekilmelerde birkaç aylık böyle bir tereddüt görmüştük. Yani beklentilerde hep bir sürpriz gerçekleşmişti. Ama son veri keskin bir geri çekilmeyi de beraberinde getirdi ve piyasalar içinde olumlu bir görüntü oldu. Ama bugünkü veride bir nebze dalgalanma olsa da yurt dışı piyasalarda işte kalıcılık noktasında belki enflasyonun biraz soru işareti olabilir. Ama en azından yıllık bazda bir geri çekilme olduğunu ve aylıkta da hani yükselişin önümüzdeki günlerde biraz daha azalabileceğini piyasa bekliyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla yurt dışı piyasalar önümüzdeki hafta gerçekleşecek toplantıya ve o yoğun veri akışına biraz daha sahne olacak. Dolayısıyla çok hem içeride hem dışarıda dalgalanmaya neden olmadığını düşünüyorum bu verinin.
Evet, şimdi gelelim Borsa İstanbul tarafına. 5005 seviyesinden kapanış yaptı. Bugünkü kapanışı bugünkü kapanışı %3 artı da üzerinde, hatta %3.08 ama hacim 96 milyar TL. Düne göre %3.49'luk bir düşüş var hacimde. Hacimsiz gelen bir artış diyebiliyor muyum ben buna?
Valla şimdi bu hafta içinde çarşamba gününden başlayan çok sert bir geri çekilme gördük. Yani borsa neredeyse tekrar bir devre kesiciye doğru gidiyordu endeks bazlı. Ama dönüşün de o kadar hızlı olduğunu görüyoruz. Ve yurt dışı piyasalarda da çok fazla bir şey değişmedi. Yani kendi iç dinamikleriyle işte bu hafta geçen hafta yabancının borsada bir para girişini gördük kısmen. Ama bu haftaki işlemlerde birkaç gün 5000 seviyesini aşamadıktan sonra kritik 4800 seviyesinin de altına gelmişti. Yani hacim tabii ki daha yüksek hacimlerle belki yükselişler daha güçlü bir görüntü verebilir ama özellikle kritik 5000 seviyesinin üzerinde kapaması ve neredeyse tüm sektörlere yayılan aslında bir yükseliş ivmesi olması da biraz daha önümüzdeki haftanın o yoğun veri takviminde pozitif bir görüntü sergiliyor Borsa İstanbul'da. Benim Borsa İstanbul'la ilgili hala bazı çekincelerim var. Yani özellikle Aralık ayı olmasa da yeni yılla birlikte işte enflasyonun biraz 2 aylık bir düşüş içinde olacağı, faizin %9'dan daha aşağı gelme ihtimalinin önümüzdeki çeyrekte biraz azalacağı, dışarıda resesyonu, içeride büyüme üzerinde bir nebze baskının devam edeceği gibi ama aynı zamanda da işte EYT gibi, asgari ücret gibi biraz yurt içinde de talebi arttırabilecek gelişmeler olabilir. Ama şimdi piyasa ne diyorsa onu konuşmamız gerekiyor. Dolayısıyla kritik seviyelerin üzerindeyiz. Hatta çok önemli bir psikolojik destek diyebileceğimiz veya direnç 5000 seviyesinin üzerindeyiz. Biraz bankacılık sektörüne de seans sonuna doğru alışlar geldi. Dolayısıyla iki önemli toplantı, yani hem ECB'nin hem Fed'in toplantısı olmasına rağmen önümüzdeki haftayı çok net bir yükselişle kapadı. Yani önümüzdeki haftada 5000 seviyesi üzerinde kalırsa tekrar daha önce gördüğü 5091 ve üstünü denemek belki de önümüzdeki haftayı kazası atlatırsa hani Aralık sonunda bir yılbaşı öncesi diyelim ufak bir mini rally ile de sonuçlanabilir. Onun için yani 4800'ün üstünde, hatta kısa vadede 4950'nin üstünde şimdilik pozitif bakmak gerekiyor.
Son olarak sana şunu sormak istiyorum ben aslında bir de. Şimdi önümüzdeki hafta itibariyle, daha doğrusu şöyle 12 Aralık itibariyle artık 25'ine kadar bir buçuk hafta kaldı. Bu esnada Fed'in toplantısı da var. Biz yeni yıla doğru giderken Ocak ayında nasıl bir piyasa bekleriz acaba? Genel olarak dünya piyasalarından bahsediyorum. Bir öngörünüz var mı?
Yani Ocak'ta ve
Seviye bazlı sormuyorum. Beklenti bazında tabii.
yok şöyle, yani Ocak'ta ve aslında yılın ilk yarısında yurt dışında hala yüksek faizler olacak. Ve hala yüksek bir enflasyon olacak. Yani enflasyon bir düşüş trendine de girse dahi ve özellikle bu enerji krizi meselesi Daha fazla gündemde olacaktır. Yani özellikle Avrupa ve belki işte yakın bizim Rusya tarafında dikkate alırsak ve burada da hala bu tedarik zinciri meselesi özellikle enerji konusunda gündeme gelecek. Ama düşen petrol fiyatları var. Aynı zamanda faiz artışlarının hızının sonlandığına yönelik bir beklenti oluşacak. Dolayısıyla ben yurt dışında çok böyle olumlu bir hava değil, aslında yaşadığım son bir ayki görüntüye benzer yükselişlerin sınırlı kaldığı ama daha yatay ve bekleyen bir piyasa olabileceğini düşünüyorum. Ama Ocak ve sonrası içinde daha zayıf bir dolar küresel anlamda olacaktır. Bu da doların karşısındaki ürün gruplarını işte parite gibi, altın gibi, gümüş gibi daha güçlü tutacağını düşünüyorum özellikle yılın ilk çeyreğinde.
Peki Tonguç, çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek